Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Evet bana bu videoda ne var?
Bu videoda incir uyuşturacağım.
Şimdiden kolay gelsin.
Sağ olasın. Sütü pişirdim. Burada soğusun biraz. İncirleri doğrayana kadar. Ondan sonra incirleri doğrayacağız.
Sütlü incir tatlısı.
Heh, sütlü incir tatlısı. Onu doğrayalım şöyle ufak ufak. Ben şöyle oturayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım bir de şey edelim yani inciri. Her sene yapıyoruz da. Evvela hayırlı Ramazanlar diyelim. Hayırlı oruçlarımızı tutmak nasip etsin Cenab-ı Allah'ım. Allah'ım bayramlara ulaştırsın. Cümlemize nasip etsin Allah'ım oruç tutmamızı. Allah deprem bölgelerine de yardım etsin, sabır versin. İncir güzelmiş ya, baksana. Yıkadım inciri. İncir yıkanmaz ama oğlum ben yıkadım inciri. Yine de jelatinli de. Biraz da buzluktaydı. Hem de donu çözülsün diye üstüne su tuttum. Çok şeymiş ya, vallahi iyiymiş şöyle bakınca. Sayıyla yapacağım bakayım. Dört tane incir doğradım. Bir taneye dört incir yetiyor ama. Bir de güvece yapayım. Hiç güvece yapmadım daha incir. Hep çeliklere yapıyorum. Ay maşallah altın sarısı gibiymiş ya. Hak geçip demeyeyim çanaklara, çölmeklere. Saplarından belli olsun. Ay Allah'ım işte her şeyin yani işte bir acayip tatlısı oluyor değil mi? Bu incir uyuşturması bizde eskiden meşhurdu. Rahmetli babam her zaman inciri, önce üzümü Ramazan'da bol alır. Çok alırdı.
Dört, üç. Sayarak yapacağım. Dört. Mecbur elimizle koyacağız. Ee, her şeye el, su, sudan çıkmıyor el. Eline olmadan bir şey olmuyor. Vallahi çok güzelmiş lan oldum ne kadar. Bizler aslında yiyemiyoruz inciri. Ben çok seviyorum. Bunu yarayışlıymış da bu. Bağırsakları bile iyi çalıştırıyormuş. Aslında güzel bir şey de biz dişlerimiz takma ya. Yiyemiyoruz. Hep sayarak koyacağım bak. Dört, dört. Bizim bildiğimiz bu. Saplarını da bulmak şeye sıkıştırıyoruz diye kutuya. Sap vardı bir yerlerde.
Nasıl da denk geldi biliyor musun? Dörder taneden hepsine dörder tane çıkamışım ya. O kadar denk geldi ki. İncirler mi küçükmüş? Sayıyla ettim ben. Buna biraz daha kaba oldu. Şeker kaşığıyla birer kaşık o tatlı etmez zaten. Tamam işte şu ne olacak şey yani. Tatlı istersen daha tatlı diyeyim.
Yok, gerek yok.
Biraz şöyle yapayım. Biraz soğutalım bu. Bu normal market sütü değil. Kaynattım bunu ben. Hani ne kadar kaynatırsan o kadar mikrobu gider diyorlar ya. Kaynattım bu.
Birer yumuşayana kadar birer şey şekeriyle öveyim ben bunu. Karıştır. Biraz. Ben buna bir su, su daha koyayım da soğusun oğlum. Şunu dökeyim. Nasıl yoğurdu mayalarsak, ayarlarsak bunu da öyle ayarlayacağım. Hı, kaynar olmayacak. Ya. Onun için ben şunları bir öveyim şöyle. Bu iyice içine çekecek bu. İncirler yüzüne çıkması lazım. Çünkü içine çekecek ya. Tamam, bu kadar. İşte bak, bu kadar süt gidiyor. Süt diye bir şey gitmiyor. Yarım kilo süt anca. Üstüne de bir kapak örtelim. Şuradan alalım. Ha, bunu şey diyeyim ya, sileyim ya. Ha, bunu aha böyle. Bu kadarcık işi var sütlaçı ama şey incir uyuşturmasına. Ondan sonra da bunu da üstüne örtelim. Biraz böyle biraz mayalansın, o çeksin, ondan sonra ılık halde dolaba koyacağım. Dolapta soğuyacak akşama kadar bu kadarcık. Tamam.
Süt ekleyeceğim mi?
He?
Çekerse.
Ekleme gayrı, yüzün silme süt dolu ya, bu kadarcık.
Tamam.
Ekleme.
Sargıdan aldım, dolaba koydum. Soğusun biraz da öyle yiyelim diye. Hah. Şöyle şey edelim bak. Ana, bak. Ne güzel olmuş, görüyor musun? Bak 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 bak. Ana, bak görüyor musun? İyice yumuşamış yani. Bak. Taze incir gibi olmuş yani. Şunları bozmayayım da dursun onlar. Gördün mü?
Ellerine sağlık babaanne.
Afiyet olsun. İncir uyuşturması bu işte. Güzel olmuş, güzel. Bu halde çölmeye yaptık bakalım. Bak görüyor musun? Taze incir gibi eriye kalmış yani. Afiyet olsun.